Ondan sonra ben daha hepsini gördüm mü? Değil. Dört beş yere baktık. Birkaç saatte bulduk bunları. Armut gibi. Tak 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 tak. Şimdi İzümâ fil gâr. İkisi mağaradaydılar. İz yekûlü li sahibi, arkadaşına diyordu la tehzen, üzülme. İnnallâh ma'an. Allah bizimle beraber. Kim bu arkadaşı? He? Bilmeyen var mı bunu? Evet. Mealin adı gerekçeli meal, tefsirli meal olduğu halde ikinci kişinin kim olduğu Ebu Bekir ismi de yok. Arkadaşının kim olduğu Ebu Bekir ismi de yok. Bu da nereden? Şia'dan gelen damardan. Bunları da siz anlayamazsınız ama hepiniz merak edersiniz. İkinin ikincisi iki kim ya? Arkadaşına diyordu. Arkadaşı kim? Sen gerekçeli diyorsun, tefsirli diyorsun. Bu ikinin ikincisinin adını vermeden tefsir olur mu? Kim bu ikinci? Ebu Bekir? Yok. Yok.